Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tümü olarak seçerseniz arkadaşlar yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün günlerden sanırım 25 Aralık pazar ama bunu pazartesi yükleyeceğim diye düşünüyorum. Son günlerde hastalıkla uğraşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu seneki hastalık berbat bir şey. Allah'ım hasta olan herkesin şifasını versin. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Hele ki evde çocuklar hasta olunca daha zor oluyor bazen. Yani kendiniz hastayken yine o ev bir şekilde düzene girmek zorunda giriyor arkadaşlar. Kalkıyorsunuz, yediriyorsunuz, içiriyorsunuz, geri hasta olarak yatıyorsunuz. Yani kimseye bir sıkıntınız olmuyor ama çocuklarda bazen çaresiz kalıyorsunuz. Kızım hastaydı kaç gündür, bugün daha iyi çok şükür. Rabbim kimseyi hastalıkla perişan etmesin. Rabbim hasta olanların dert verip derman aratmasın inşallah, amin. Bugün günlerden pazar, dediğim gibi bu güzel bir tasarım oldu. Şöyle göstereceğim sizlere. Bu şekilde bir modelimiz oluştu. De şu renge bakıyorum ben. Sanırım farklı renk getirmişim. Tam uyumlu değil mi acaba? Aynı mı? Bilemedim. Sanırım aynı. Şimdi bu modeli yapacağız arkadaşlar. Ben iki motif arasını 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapıp döneceğim. 8 tane tığ battı yapacağım ve dönüp yuva oluşturacağım. Şimdi bu motif bittikten sonra 1, 2, 3. yapmışım. Şimdi 8 tane olana kadar devam ediyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. 4, 3 zincir yandakini kapatıyorum. 5, 3 adet zincir yandakini kapattım. 6, 3 adet zincir yandakini kapattım. 7, 3 adet zincir yandakini kapattım. 8. 8 tane tığ battı boşluğumu yaptım. Burada 10 adet zincir çekiyorum.
9 ve 10. Dönüş yapıyorum. 1, 2, şu üçüncüye giriyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekerek dönüş yapıyorum. Bu yuvama 9 kez 2 adet zincirle kapatıyorum. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 2 adet zincir girip kapattım. 4. 2 adet zincir girip kapattım. 5. 6. 2 zincir girip kapattım. 7. 2 adet zincir girip kapattım. 8. 2 adet zincir girip kapattım. 9. 9 kez 2 adet zincir çekerek kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen dibindeki tığ battıya aynı dibindekine girip bir sık iğnesiyle sabitledim. 2 zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 2 zincir çekip yanda kapattım. Bu 2. Şimdi yine 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yapıyorum. Burada 9 tane var ya arkadaşlar. 5.'ye kapatacağım. 1, 2, 3, 4. Şu 5. 5.'ye girip kapattım 10 zincirimi. 8 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 8 dönüş yapıyorum. 8 zinciri buraya girip kapattım. Şimdi buraya bir yaprak yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Pardon, söküldü. Tekrar yapıyoruz. Başına 3 kez almıştık. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Tekrar son kez başına 3 kez aldım. Yuvaya girip şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya sık iğne yaparak 6 tane sık iğne yapıyorum. 7.'yi bakın bu zincirde kapattım. Şimdi bu zincirimi sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, ve 7. 7 sık iğnesi yaptım. 8.'yi aynı tığ battı içerisinde kapattım. İşlem bu altyapımız. Şimdi ne yapıyorum? 3 zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu 1. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. 2. 3 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3. Yani yine 8 tane tığ battısı yapıp dönüp bu yuvamızı oluşturarak devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burayı fıstık yaptım ama fıstık yapamayanlar için öncelikle bir onu göstereceğim. İsterseniz fıstık yapamıyorsanız arkadaşlar ipinizi tığımıza sabitledik. Burada 8 zincirle bir yuva oluşturmuştuk önce. Buraya girdim, ipimi sabitledim. 2 zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Çekmiş olduğum zincirle beraber 3 oldu trabzanım. 4. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5. 2 adet zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. Fıstık yapamazsanız bu şekilde bir tomurcuk da yapabilirsiniz. 18 adet zincir çekip bu tarafta kapatacağım. Onu da göstereceğim. Fıstık yapamayanlar için o alternatif bir tomurcuk olsun. Şimdi fıstıkla anlatacağım ben. Tekrar ipimizi sabitleyelim. İpimizi yine o 8 zincirli yuvaya sabitleyip 12 adet zincir çekeceğim. Girdik, sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi buradan fıstık toplayacağım. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 1. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Tığında tut. 2. Çok büyük tutmuyoruz ilmekleri burada. 3. Bakın altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tığımda tutuyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16 tane ilmek toplayacağım. 14, 15 ve 16. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim ilmeğimi. Hepsi ipimde. Tekrar yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şimdi şöyle bir düzen verdikten sonra sıkılıyoruz fıstığımızı. İpimizi çekerek Sıkılıyoruz. Şimdi 18 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dönüş yapıyorum. Bu taraftan tersinden girip yine yeşil yuvama, 8 zincirli yeşil yuvama girip fıstığın diğer tarafında 18 adet zincirimi buraya kapattım. Bir de zincir çekip burada ipimi, sarı renk ipimi kestik. Şimdi diğer rengimi alacağım. Bu 18 zincir üzerine kipriklerini bunları yapacağız. Diğer yaptığım mor sanki biraz daha açık ama karıştırdım sanırım ipleri. İpimi tığıma sabitledim. Bakın bu 18 adet zincirli noktama düz yüzünden girip ipimi buraya sabitliyorum. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 2 adet zincir çekip yuva içerisine girip sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. 2 2 çekelim arkadaşlar. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. 5 adet zincir bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 2 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sabitledim. 2 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. 2 2 çektim. 5 adet zincir bu iki trabzan arası girip 5 adet zincirimi kapattım. 2 adet zincir çektim. Yuva içerisine kapattım. Bu dolana kadar yapıyoruz. Benimkisi 9 tane olunca doluyor arkadaşlar. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane olana kadar yapıp dönüyorum. 9 tane olana kadar doldurdum arkadaşlar. Şimdi yeşil yuvaya girip bir sıkı iğnesi yapıyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum bakın. Bu ip fazlalıklarını da temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Gerçekten güzel bir model oldu.
Dediğim gibi bakın biraz farklı renkler. Yanlış rengi getirmişim çekim alanına. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Yapmaya değer gerçekten güzel bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.